Merhaba çocuklar. Yepyeni bir günden yine hepinize kocaman merhabalar, merhabalar, günaydınlar diyorum. Bugün nasılsınız? İyi misiniz? Bence hepiniz çok iyisiniz. Hepiniz iyi gibi görünüyorsunuz çocuklar. Hepinize kocaman sevgiler, sevgiler, sevgiler yolluyorum. Evet çocuklar, bugün yine bir renk dersimiz var. Bugünkü rengimizin adı kahverengi. Evet, biliyor musunuz? Kahverengi de bir renklerin karışımından oluşur. Ama kahverengi iki rengin değil, üç rengin karışımından oluşuyor çocuklar. Hadi hemen yapalım kahverengi rengimizi. Sarı renk, mavi renk ve kırmızı renk çocuklar. Evet, diğer renklere hep iki rengi karıştırarak bulmuştuk değil mi çocuklar? Şimdi üç rengi karıştırarak oluşturacağız. Neymiş renklerimiz? Neymiş çocuklar renklerimiz? Sarı, mavi, kırmızı. Sarı, mavi, kırmızı. Çocuklar, kırmızıyı bir şeyle karıştırıp elde edebiliyor muyuz? Hayır, edemiyoruz. Peki maviyi bir şeylerle karıştırıp elde edebiliyor muyuz? Maviyi de elde edemiyoruz. Peki sarıyı bir şeylerle karıştırıp elde edebiliyor muyuz? Sarıyı da elde edemiyoruz değil mi çocuklar? Bu renkler tek başına renklerdir. Yani bu renklere ne diyoruz biliyor musunuz? Ana renkler diyoruz. Ana. Hani hepimizin annesi var, ona ana diyoruz ya. İşte renklerin anası da bu üç renk çocuklar. Kırmızı, sarı ve mavi. Üç de ana renk çocuklar. Renklerin anası bu renkler, tamam mı? Şimdi kahverengiyi bu üç rengimizi karıştırarak bulacağız. Evet, şimdi kırmızıyı mavinin üstüne ve sarıyı da alıyorum. Boşaltıyorum ve kahverengi rengimiz oluşuyor. Hazır mısınız? Cuv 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 cuv. Vay canına, çok güzel bir kahverengi oldu çocuklar. Harika. Sanki kakaolu süt yapmış gibi. Bakın şöyle size de yakından göstereyim. Gördünüz mü? Kahverengi. Evet, siz de evde bu deneyi yapabilirsiniz çocuklar. Siz de sulu boyanızla sarı, kırmızı ve maviyi birbirine karıştırıp kahverengi elde edebilirsiniz. Tamam mı? Peki çocuklar.
Peki çocuklar, kahverengi renginde neler var? Hadi bakalım biraz düşünelim.
Evet çocuklar, şimdi birkaç tane kahverengi hayvan göreceğiz. Evet, şimdiki kahverengi bir geyik. Ne kadar da şirin değil mi? Oo, şu maymuna da bakın. Kahverengisi nasıl da güzel. Şaşkın şaşkın neye bakıyor öyle acaba? Ah, sırtını kaşıdı. Şu kahverengi kuşun güzelliğine bakın. Ne kadar da tatlı, ne kadar da zarif bir kuş değil mi çocuklar? Aa, şu sincaba bakın. Nasıl da kahverengisi koyu değil mi çocuklar? Çok koyu bir kahverengi rengi var. Acaba ne yiyor? Kahverengi rengindeki ceviz mi yiyor acaba? Şu kahverengi köpeğe de bakın. Sinirli sinirli nereye bakıyor öyle? Şu ayılara bakın. Ne kadar da güzel kahverengi renkleri var. Evet, rengimizin adı kahveden geliyor. İşte kahverengi.
Evet çocuklar, kahverengi renginde bir sürü varlık var değil mi? En önemlisi de kahve. Çünkü bu renk kahveden rengini almış. Adı üstünde kahve rengi. Kahve rengi. Evet, siz de kahve içmeyi seviyor musunuz çocuklar? Ben kahveyi çok seviyorum. Siz de çocuk olduğunuz için sütlü kahve içebilirsiniz. Evinizde kahve varsa bugün anneniz size güzel bir sütlü kahve yapsın, tamam mı? Hatta ben de bir sütlü kahve yapayım. Birbirimizle paylaşalım sütlü kahvelerimizi, tamam mı? Bir de sütlü kahvenizin yanında bir şeyler yersiniz. Evet. Şimdi size böyle bir paket vermiştim değil mi çocuklar? Videonun burasını durdurun ve hemen paketinizi alın gelin beraber açalım, olur mu? Hadi bakalım, ben sizi bekliyorum.
Evet çocuklar, hemen paketlerinizi alıp geldiniz mi? Hadi bakalım, önce bir paketimizi sallayalım. Açmadan önce bir tahmin edelim. Sence neler var içinde? Acaba ne var? Sanki bir taş var. Acaba içinde bir tane mi bir şey var? Yoksa iki üç tane mi bir şey var? Sorularıma siz de cevap verin oradan izlerken, tamam mı? Peki acaba içinde olan şey hangi şekle benziyor? Acaba bir daire şekli mi? Küp şekli mi? Yoksa kare mi? Dikdörtgen mi? Acaba üçgen mi? Acaba nasıl bir şekilde, değil mi çocuklar? Acaba rengi ne? Acaba rengi ne olabilir? Rengi ne olabilir? Sizce ne olabilir? Oradan bana cevap veriyorsunuz değil mi? Hepinize aferin. Hadi bakalım açalım paketlerimizi. Evet, sizin de anneleriniz, ablalarınız ya da babanız, abiniz açmanıza, paket açmanıza yardım edebilir çocuklar. Bakalım benim paketimden ne çıkacak? Acaba sizin paketinizde daha neler var? İnanmıyorum. Paketimin içinden ne çıktı? Aa, bakın bakın. Çok güzel, gördünüz mü? Ay ay ay. Kahverengi renginde çikolatalar. Çok güzel. Bir tane yiyip tadına bakalım mı? Hadi bakalım. Çok da lezzetli. Çok lezzetliymiş, yedim. Evet, bir şeyler yerken çocuklar ağzımızı kapatıp da yiyoruz değil mi? Böyle ağzımızı açıp da ağzımızı şapırdatmıyoruz. Güzelce ağzımızı kapatıyoruz ve böyle yiyoruz. Değil mi? Yoksa karşımızda duran insanların midesi bulanabilir. Ay ağzındaki yemeklere bak diye yüzünü buruşturabilir. Bizden hoşlanmayabilirler değil mi çocuklar? O yüzden görgü kurallarımızı da uygulamalıyız, tamam mı? Şimdi ne yapıyoruz o zaman? Annemiz bize güzel bir sütlü kahve yapıyor ve yanına da bu kahverengi güzel çikolatalardan yiyoruz. Ve hepinizden kahvenizi içerken fotoğraf bekliyorum, tamam mı çocuklar?
Evet çocuklar, şimdi sizinle çok güzel bir çikolatayla ilgili çok güzel bir tekerleme etkinliğimiz var çocuklar. Şimdi bakın.
Büyükler annelerle birlikte izliyorsanız bakın anneler bu kahverengi yerleri siz söyleyeceksiniz. Sarı yerleri çocuğunuz söyleyecek. Tabii önce öğretmeniz gerekiyor çocuğunuza ne demesi gerektiğini. Ondan sonra bu etkinliği yapın. Sonra da bu tekerlemeyi söyleyeceğiz. Çok eğlenceli. Biz bu etkinliği yeğenimle yaptık. Çok eğlendik. Videoyu çektik, hala yeğenim bir daha söyleyelim, bir daha söyleyelim dedi. Çok eğlendik, çok mutlu olduk. Bence siz de çok eğleneceksiniz. Hadi nasıl söylediğimizi hemen izleyelim. Kıtı kıtı çikolata.
Hani bana limonata.
Kıtı kıtı çikolata.
Hani bana limonata.
Kıtı kıtı.
Çikolata.
Hani bana.
Limonata.
Kıtı kıtı.
Çikolata.
Hani bana.
Limonata.
Kıtı.
Kutu.
Çiko.
Lata.
Hani.
Bana.
Limo.
Nata.
Kıtı.
Kutu.
Çiko.
Lata.
Hani.
Bana.
Limo.
Nata.
Kıtı kıtı çikolata.
Hani bana limonata.
Limonata bitti. Hanım kızı gitti.
Nereye gitti?
İstanbul'a gitti.
İstanbul'da ne yapacak?
Terlik pabuç alacak.
Terlik papucu ne yapacak?
Düğünlerde şıngır mıngır giyecek. Evet çocuklar, kahverengi renginde dallarımız var bir de değil mi? Ağacımızın dalları, toprak kahverengi renginde değil mi çocuklar? O yüzden ben de parka gittim. Parktan yerlere düşmüş kuru dallar topladım. Kuru dallara da baktım. Kahverengi kahverengi çok güzel. Bütün bulduğum kahverengi dalları topladım. Sonra böyle güzel dallarını kopardım. Geri kalan kısmını attım. Dallar topladım ve bunları şimdi birazdan küçük küçük yapacağım çocuklar. Siz de bahçenize ya da bahçesi olmayanlar da parka gidip ya da ağaçlı yerlere gidip yere düşen dalları toplayabilir, tamam mı? Ama kesinlikle ve kesinlikle aa bu ağaç yapraklarını dökmüş, hadi şurasını kıralım da etkinlik yapalım demek yok. Ağaca kesinlikle zarar vermiyoruz, tamam mı çocuklar? Ben hepsini yere düşen dallardan topladım. Kesinlikle bir ağacın dalını koparmadım. Siz de yere düşen dallardan bulup toplayın, tamam mı? Evet çocuklar, şöyle ben kuru dallarımı bardak ölçerek şöyle kırptım. Tabii biraz uzun oldu. İster böyle uzun da bırakabilirsiniz, İsterseniz sonradan kırabilirsiniz. Tamam mı çocuklar? Şöyle bir düz bardak istiyoruz annemizden. Yoksa da normal su bardağı da olabilir çocuklar. Şimdi çocuklar bize bir bant lazım. Evet, bantımız. Çocuklar bantımızı Yani her türlü bant olur. Elektrik bant olur. Küçük böyle incecik bantlar var. Onlardan olur. Benim şimdi evimde bu koli bantı var. O yüzden ben koli bantı kullanacağım. Tamam mı? Şöyle ters çevirsin anneleriniz, yere yapıştırsın ki kolay çalışın. Tamam mı? Şöyle bir bakalım. Şöyle bir çevirelim. Nasıl işaret koyalım? Nasıl işaret koyalım? Şöyle bir çöp alayım. Şöyle bir işaret koyalım bakalım. Ay ay ay. Çevresine yani tam gelmesi lazım. Şöyle, evet. Şöyle ölçtüm ben. Şuradan da kesiyorum çocuklar. Biraz uzun keselim ki yapıştıracağız ya daha sonradan anneler. Şimdi çok kolay bir şey yapacağız çocuklar. Bantımızı koyduk değil mi? Bantımızı koyduk. Şimdi kuru dallarımı alıyorum. Evet, böyle ortalayarak tam şöyle dibinden mi yapıştırsak ortadan mı? Şöyle yapalım. Evet. Şöyle yapıştırıyoruz çocuklar. Evet. Banta yan yana yan yana diziyoruz çocuklar. Evet. Çok kolay. Bence bu yan yana dizmeyi hepiniz çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Evet. Yan yana yan yana diziyoruz. Ama bakın uçlar hep aynı hizada olsun, tamam mı? Yoksa bardak havada durur. Evet. Evet çocuklar, kuru dallarımızı çok güzel bir şekilde dizdik. Şimdi bardağımı alıyorum. Şöyle ortaya koyuyorum çocuklar. Şöyle bakın, dalımızın en ucuna gelsin, tamam mı? Yoksa havada durur. Şimdi bu tarafını alıyoruz. Öyle yapıştırıyoruz. Evet, bu tarafını alıyoruz. Böyle yapıştırıyoruz çocuklar. Evet, şurada biraz boşluk kaldı. Az yapıştırırken dikkatli olalım. Evet, çok güzel oldular. Evet, şöyle yapayım. Evet, bakın. Evet, şimdi çocuklar bunların üstünden ip vermiştim size. Evet, ip vermiştim. Burası biraz şey oldu. Takarken dağıldı. Evet, ip vermiştim. İpimizi annemiz yardım etsin. Şöyle ikiye katlasın. Tamam mı? Sonra bunu şöyle yapalım. Tam böyle bağlayalım ki düşmesin. Tamam mı? Şöyle güzelce bağlayalım.
Sıkıca annemiz sıkıca bağlasın, tamam mı? Ay, çok merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet. Bakın. Kuru dallarımızı çok güzel bir şekilde sardık. Evet. Ve koydum şöyle çocuklar. Evet, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Mumumuzu alıyoruz. Annemiz yakıyor. Kesinlikle biz yakmıyoruz, tamam mı? Ya da babamız, artık evde kim varsa, kesinlikle biz ateşle oynamıyoruz, tamam mı çocuklar? Evet, mumumuzu aldık. Burada kesinlikle annemiz bize yardım ediyor. Tamam mı? Bardağımızın içine koyacağız çocuklar. Evet, mumumu alıyorum. Bardağımın içine, bu atarken annemizden yardım isteyelim. İçine atıyorum. Evet, gördünüz mü çocuklar? Şimdi ışıkları kapatıyorum. Bakalım nasıl bir görüntü olacak. Evet, ışıkları kapattım çocuklar. Aslında gerçeği daha güzel görünüyor da kamerada çok net çıkmıyor. Böyle o kadar harika ki dalların arasından böyle ışık süzülüyor çocuklar. Çok güzel, ben çok beğendim. Çok harika oldu. Evet, hemen geri ışıkları açıyorum. Evet. Evet çocuklar. İşte böyle bir dekoratif mumluğumuz oldu, gördünüz mü? Çok güzel oldu.
Evet çocuklar, bugünlük dersimiz bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.